Noktasında.
Sınırın sıfır noktasında, elma üretimi noktasındayız.
Evet.
Evet. Grand Smith. Bugün Halıkışlak köyümüzdeyiz. Digor'un sınıra sıfır noktasındayız. Ee, üretimin on numara olduğu bir köyümüzdeyiz. Yaklaşık üç yüz dönümün üzerinde bir alanda e, elma hasadımız için toplanmış bulunmaktayız. Elmamızın her türlü çeşidi burada yetişiyor. Golden dediğimiz çeşidi, ondan sonra diğer e, yeşil elma dediğimiz çeşidi, kırmızı elma dediğimiz her türlü çeşidi yetişiyor ve çok ciddi söylediğiniz gibi bir rekoltesi var burada yetişen elmalarımızın. Bu manada Kars'ta, Digor'da ciddi bir elma, kayısı ve üzüm e, hasadı yaptığımızda, üretimi yaptığımızda buradan bütün e, ülkemize de duyurmuş oluyoruz. E, burada arkamızda da görüyorsunuz Tarım ve Orman Bakanlığımızın ekipleri ciddi bir çalışma içerisindeler, çaba içerisindeler, gayret içerisindeler. E, ilçe müdürlüğümüz e, ekipleri de ciddi bir çaba içerisindeler. Bu manada bu üretimi nasıl daha da arttırabiliriz, nasıl daha farklı bir noktaya getirebilirizin çabası içerisindeyiz. Hep birlikte inşallah bunu başaracağız diye düşünüyoruz.
Kars deyince önce e, zorlu iklim koşulları, yüksek rakım akla geliyor ancak e, Kars'ımızın işte böyle sıfır noktasında çok e, üretim açısından çok verimli olan e, mikroklima özellikleri taşıyan bölgelerimiz de mevcut. E, şu anda Halıkışlak köyünde bulunuyoruz. Bu köyümüz meyvecilikte ön plana çıkmış, e, bölgenin meyve ihtiyacını karşılayan bir köyümüz. Yerelde kendi ihtiyacını karşılamada e, önemli noktalardan bir tanesindeyiz. Tabii biz bu süreçte e, ekip arkadaşlarımızla birlikte üretim aşamalarının her birini tek tek denetliyoruz. E, çiftçilerimizin ihtiyaç duydukları bilgilendirmeyi yerinde sağlıyoruz. Hangi zamanda hangi tür mücadeleyi, zararlı mücadelesi yapmaları gerektiği konusunda e, destekte bulunuyoruz. E, tabii bugün de bunların meyvesini e, aldığımız güne ulaşmış olduk. Dolayısıyla hasat e, mevsimiyle birlikte çiftçimizin bayramını hep birlikte kutluyoruz. E, bol bereketli kazançlar diliyoruz çiftçilerimize. yüzde altı eğimin e, altındaki yerlerde meyveciliğe izin vermiyoruz. Arazileri daha etkin, verimli kullanılmasını sağlamak için de eğimin yüzde altı üzerinde olan yerlerde meyveciliği yaygınlaştırmak ve bölgeye en uygun meyve çeşidi hangisi ise onun yaygınlaşmasını sağlamak için çalışmalar yapıyoruz. Burada da arkadaşlarımız bu üretimin artması için e, bitkisel üretim teknikleri, teknik e, olarak üreticiliğin yaygınlaştırması anlamında da her zaman eğitimler veriyoruz. Çiftçimizin yanındayız, tarlasındayız, hasadında yanındayız.
Halıkışlak Ermenistan sıfır nokta. Sıfır noktada sıfır gübre ile e, elma yetiştiriyoruz. Elmalarımız doğaldır. Hiçbir organik şey kimyasal gübre kullanmadan. Buradaki çiftçilerimiz e, hayvansal gübre kullanarak e, tam organik elma yetiştiriyorlar. Burada yaklaşık e, hemen hemen e, Halıkışlağımızda e, altı yüz tona yakın bir elma çıkıyor. E, çiftçilerimizi her zaman destekliyoruz. Allah bin kat razı olsun. Güzel bir üretim yapıyorlar.
Digor Halıkışlak Köyü. Kars'ta elma yetişmez derler ama biz Kars'a bağlıyız. Halıkışlak Köyü'nde elma yetiştirici, yetiştirmecilik yapıyoruz. Elma çeşitlerimiz bunlar. Köy geneli olarak altı yüz ton elma üretmekteyiz. Bunun yanında meysu var. E, hallere veriyoruz. Dışarıdan gelen tüccarlar alıyor. Tüccarlara veriyoruz. Elmamızın mesela özelliği e, suyumuz, toprağımız, havamız. Elmamız e, dayanıklı elmadır. Yani diğer illere göre bizim elmamızın lezzet olarak daha farklı, daha güzel.
Elmamız e, Grand Smith, Starking, Golden, bir de yazlık elma olmak üzere dört çeşit elmamız var. Tabii eskiden Bunun biraz daha yaygın değildi. Yani bizim daha doğrusu Kars'ta elma var mı adamlar mesela çok, çok vatandaş bilmiyordu. Mesela şu an bile geçen mesela götürdüm Kars'a, adam daha bu elmanın Kars'ta yetiştiğini bilmiyor. Ya da Kars'ın böyle bir elma olak köyü olduğunu da bilmiyor. Ama ben yetiştire yetiştire, pazarlıya pazarlıya. Tabii ilk önce biraz zorluklarımız oldu. Yani görüyorsunuz çoluk çocukla topluyoruz. Annemiz ya da hanımla ya da bir imece usulü. Yani öyle bir işçi potansiyelimiz yok. Mevsimlik işçimiz de yok. Yani bu benim rahatlıkla benim evimi geçindirebiliyor yani. Ama biraz tabii zorlanıyorum. Hem yetiştirmek, hem üretmek, hem toplamak, hem pazarlamak biraz sıkıntılı olsa da ama ne yapalım? Ekmek paramız. Bizde tamamıyla hayvan hayvansal gübre. Yani bizde öyle kimyasal gübremiz yok. Onun için elmanın lezzeti olsun. E, suyumuz Arpaçay'dan geliyor, daha serin, daha berrak olduğu için elmamız sert sulu olur. Bir ay sonra falan bu elmanın lezzeti daha da ortaya çıkar. Şimdi biraz daha ham, tam, tam olmamış yani. O zaman daha lezzetli olur, daha da güzel olur yani.